Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz.
Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda siz eğer ki zombiler şehrinizi basarsa zombilerin olduğu bir şehirde nasıl hayatta kalabilirsiniz bunu roleplay olarak göstermeye çalıştık. Gerçekten çok çok güzel oldu ve gerçekten çok emek gerektiren bir video oldu. Ayrıca şunu söylemek istiyorum ki böyle videolar için e, küçük küçük e, roleplay görevlerine ihtiyacımız olabiliyor ve bunları bulmak için de Discord sunucumuza başvuruyoruz. Bu yüzden de Discord sunucumuza gelmeyi kesinlikle unutmayın. Siz de böyle roleplaylere katılma şansı kazanabilirsiniz. Bu yüzden dediğim gibi mutlaka Discord sunucumuza gelin. Ayrıca böyle videolar gerçekten çok fazla emek gerektirdiği için emeğimin karşılığı için aşağıdan bir parmak bir like, yani bir de yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Dilerseniz kanal hoşunuza gider ve beğenirseniz de aşağıdan abone olup zil butonunu açmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu videoda bana yardım eden e, Emir'in kanalında açıklama kısmında var. Hala tanımıyorsanız e, onun kanalına da gidip bakabilirsiniz. Harika videoları var onda. Onun kanalında ben de varım onun videolarında. Gerçekten çok çok güzel videoları var onda. Hala tanımıyorsanız eğer açıklama kısmında onun kanalında var. Onu da gidip izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi pek fazla tutmayayım ben size, iyi seyirler dilerim.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Brookhaven şehrinde herkes zor durumda kalıyor. Zombiler istila etti bu şehri. Gerçekten herkes çok zor durumda kaldı. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yetkililer çabuk bununla ilgilenin diyorum.
Yok canım, daha neler, şehri zombiler mi basmış? Yok anam anam. Yalana bak, insanlar prim için neler neler yapıyor. İnsanları kandırmak bu kadar kolay olmamalı be. Neyse şuradan ben de kumandayı şuraya bırakayım da bir acıktım, yemeği mi yiyeyim ya. Şuraya koyayım. Şuradan bir Allah açıl dolap. Heh, bakayım bir tane kola, bir tane de pizza alayım. Heh, kapanı kapat kapat kapat. Ne? Bu ne be? Yoksa haberlerde gördüğüm doğru mu? Bu önümdeki gerçekten bir zombi mi?
Lan Ozan dışarı bak.
Emir Emir Emir.
Lan Ozan, Ozan, Ozan çabuk gel.
Zombi var, zombi var önümde. Allah, kaç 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 kaç.
Gel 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 atla. Arkama atla.
Sür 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 sür, çabuk sür çabuk sür.
Arkama atla, devam ediyorum. Devam et oğlum. Oğlum ne yapıyorsun sen evde hala ya? Haberin yok mu oğlum zombi salgınından? Bak peşimizden geliyor, haberin yok mu oğlum senin?
Oğlum ne bileyim ya, bir gördüm zombi salgını televizyonda da inanmadım yani, ne bileyim insanları kandırıyorlar zannettim.
Oğlum ne inanmadın? Millet yalan mı söyleyecek? Habercilik o kadar yalan söylüyor falan filan da bu kadar da yapmazlar oğlum. Kaç ya kaç. Allah Allah. Hala evde bekliyorsun oğlum. Üstünde bir şey falan yok mu senin? Hiç silah milah almadın mı?
Yok yok, bir, bir pizzam var ya.
Oğlum tamam o zaman ne yapalım biliyor musun? Bizim artık bu şehirden yavaş yavaş kaçmamız lazım. Gidelim ilk önce bir erzak toplayalım. Yiyecek bir şeyler alalım yanımıza. Ondan sonra gideriz ne bileyim kalacak bir yer buluruz artık. Gece konunda mı kalırız? Ne bileyim ağacın yanında mı otururuz? Ne yaparız bilmiyorum ama yapacağız artık bir şeyler, tamam mı?
Oğlum yemek için şehre tekrar girmemiz lazım, emin misin? Bana bir silah versen gireriz aslında.
Oğlum bekle bekle bekle. Şu arabandan ben sana bir çıkarayım bekle.
Hah.
Al bakayım neyin varmış benim. Ha şununla idare edebilir misin?
Olur olur, ver bana.
Al. Al bunu.
Tamamdır kanka, eyvallah, gel girelim ya. Korkmuyorum ben şu anda.
Bin, bin atla atla atla. Atla devam edelim hemen.
Bu zombiler nasıl yürüyor kanka?
Kanka hiçbir fikrim yok. Ama bak geliyor aynı zombi bak bak.
Baba önümde önümde. Gelme gelme gelme.
Allah Allah dikkat et. Dikkat et dikkat et dikkat et.
Tamam tamam öldürdüm onu.
Dikkat et oğlum gidelim.
Tamam öldürdüm.
Markete gidelim. Marketten alabildiğimiz her şeyi alalım. Zaten şehirler bomboş. İnsan kalmamış oğlum. Ben hiç insan görmedim senin dışında. Allah'tan sen yaşıyorsun ya. Şükürler olsun. Aha oğlum o ne lan? Bak bak orada bayağı bir kargaşa var.
Oğlum çatışan biri var la orada.
Bak bayağı bir zombi falan var. İnsan var. Aa bu haberci adam değil mi lan?
Oğlum gel yardım edelim, gel yardım edelim. İn in in.
Haberci adam.
İn yardım edelim, in yardım edelim. Gel gel.
İn in in.
Sık sık bunları, sık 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 sık.
Öldür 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 öldür.
Öldür öldür. Bak hala sürünüyor ya.
Öldür öldür öldür. Oğlum dur, çok uğraşmayalım, zaman kaybetmeyelim. Hadi zamanımız yok, atla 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 atla.
Oğlum dur, bak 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 arabanın önünde de var bir tane.
Haberci bey siz kaçın, biz çaresine bakarız. Biz bura, buraya ilgileniriz, kaçın siz.
Tamam oğlum, market neredeydi?
Saklanın.
Dur şunu da öldür öldür öldür. Tara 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 oğlum.
Öldür öldür öldür.
Ölmüyor la bu, dokuz canlı.
Öldür öldür. Tamam. Atla arkama, atla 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 atla. Heh, tamam atla.
Tamam tamam gel markete, gel markete, gel gel.
Gel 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 şöyle ben şunları eze eze geçeyim zaten, cesetlerini ezeyim şunların. Tamam şimdi.
Oğlum marketin camında bile varlar bunlar.
Sen içeriden her şeyi al. Oğlum ne yapıyor bunlar? Sen içeriden her şeyi al, tamam mı?
Gel gel çabuk yamalı, çabuk yamalı.
Haberciyi yanımıza alamayacağız. Ben, ben de sana yardım edeyim hatta ya. Hemen poşete dolduralım.
Oğlum ne bulursan al, ne bulursan al, ne bulursan al, çabuk çabuk hızlı.
Haberciyi yanımıza alamayacağız. Al al al. Haberciyi yanımıza alamayacağız. Arabamız dolu şu anda. En fazla iki kişi girebiliriz. Yapacak bir şey yok. O da başının çaresine bakacak artık. Ben her şeyi dolduruyorum poşete.
Tamam tamam, ben de alayım bir poşet. Oğlum geliyorlar bak, geliyorlar, hızlı ol hızlı.
Tamam yeter bu kadar. Bak. Zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam ben savunuyorum, ben savunuyorum.
Tamam çabuk, yeter yeter yeter.
Geber adi pislikler sizi.
Hadi çıkalım. Çıkalım.
Tamam çabuk çabuk sür, çabuk sür, çabuk sür.
Yürü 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 yürü. Atla atla.
Geliyor bak hala arkadan.
Atla oğlum, atla atla. Atla. Ben şu tarafa doğru gidiyorum hadi. Şuradan şöyle bir birazcık yol alalım. Of oğlum bak şu karşıda bir tane ev var Ozan, görüyor musun?
Evet kanka orada saklanabiliriz ya sanırsam.
Evet evet bayağı yıkık dökük bir ev. Aa bir dakika lan, şu yanda bir kutu var. Bekle. Beklesene beni arabada. Şurada bir kutu buldum.
Bekleyeyim kanka. Ne oldu?
Şunu bir alayım. Aa bak bir kutu buldum. Dur bir açayım içini.
Aha, aç bakalım.
Oğlum içinde bir silah var bak. Sana pompalı buldum.
Bak bak zombiler hala daha geliyor ya.
Bir tane daha. Bir tane daha pompalı. Sık şuna, sık şuna, sık şuna. Sık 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 sık.
Sık sık öl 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 öl. Tamam tamam.
Sık. Heh, tamam düştü. Kanka bak al. Şu pompalıyı al. Bir tane de balta var.
Oo oğlum var ya.
Bunu da al. Tamamdır. Birisi bildiğin bizi de burada erzak bırakmış. Bak bir tane daha sürüne sürüne geliyor. Çabuk oğlum atla. Atla atla atla.
Harbiden oğlum. Baksana ölmüyorlar ya, şunlara bak.
Hemen şu eve doğru gidelim. Biz de orada barınabiliriz. Arkaya sıksana. Sık arkaya, sık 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 sık.
Dur dur ben sıkıyorum, ben sıkıyorum.
Tamamdır tamamdır. Tamam devam et. Şu evde birazcık sığınabiliriz bakalım. Belki bu evde yemek falan da vardır. En azından yemeğimiz yetmezse burada bir şeyler bulabiliriz. Hadi burada bırakıyorum ben bu A T V.
Gel gel, burada tarlalar falan da var zaten.
Gel bir, gel bir girelim bakalım.
Olmadı bir şeyler yaparız ya. Dur silahını elini çek.
Gel bir girelim bakalım.
Belki burada da olabilirler.
Tamamdır.
Silahın hazırda olsun. Önüne sen git istersen.
Tamamdır gel.
Sen biraz kaslısın da.
Gel. Gel gel gel. Lan
Gel gel gel.
Siz kimsiniz?
biri var da. Sen kimsin lan?
Lan dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sen kimsin? İndir silahını.
Gelmeyin.
Emir, Emir
İndir silahını indir.
Gelmeyin.
sakin ol, sakin, sakin, sakin.
Silahını indir. Silahını indir.
Dostum, dostum indir silahını, dostum.
Silahını indir. Silahını indir.
Barışçıl insanlarız biz. Emir tamam, Emir, Emir, Emir.
İndir silahını. Kimsin lan sen? Kimsin?
Emir tamam indir, tamam, arkadaş olabiliriz.
Ben
Belki işimize
Oğlum hayır lan.
buradayım.
yarar. Emir tamam.
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Kanka belki bak tarımcıyım falan diyor, işimize yarayabilir.
Tarımcıyım ben.
İndir silahı.
Oğlum çık lan buradan. Çık.
Kanka indir silahı, tamam indir. Tarımcıyım diyor, duymuyor musun?
Ya oğlum tamam indirdim indirdim ya.
İşimize yarar.
Söyle konuş lan konuş.
Tamam, senin ismin ne dostum?
Konuş.
Benim Cesur.
Cesur. Cesur ne zamandır beri buradasın?
Ben mi? Evimden oldum ya. Yeni geldim buraya da.
Bak oğlum zararlı bir insan değilmiş, gördün mü?
Oğlum hele bir bak. Hele bir yanlışın olsun var ya bak.
Tamam tamam sakin ol, sakin sakin.
Seni kalbinden vururum ha. Tamam. E konuş devam et.
Arkadaşımın e, kusuruna bakma Cesur. E, tarlacıyım demiştin değil mi?
Teşekkür ederim.
E, bizim de burada yaşamamıza izin verir misin? Yani muhtemelen vermek zorundasın ama. Yanımızda birkaç e, erzak var.
Vereceksin tabii lan vereceksin.
E, bunları da Bunlarla birlikte sadece bir süre geçinebiliriz Cesur. Ee, senin bize yardım etmeni istiyoruz tabii sen de istersen. Yani bu vahşi doğada tek başına hayatta kalamazsın.
Tamam. Biliyorum biliyorum. Ben de yemek olacaktı da az var.
Tamam Cesur, sen de bizimle yaşa bundan sonra. Ee, ama derhal şu anda ta- e, tarım yapmaya başlamalısın.
Tamam bize var.
Zombiler bir süre burayı keşfetmeyecektir diye düşünüyorum. Şehirden çok uzaklık, uzaklaştık nasılsa.
Evet evet evden uzaktayız.
Tamam. Yapayım ben o zaman.
Tamam, sen hemen tarlada çalışmaya başla çünkü erzağımız sınırlı. Aç mısın bu arada?
Yok yok, yedim az önce.
Ha tamam o zaman.
Birader açsan bak bir şeyler var ha. Marketten yeni aldım ha. Bak istiyorsan vereyim.
Yok, teşekkür ederim.
Tamam tamam.
Gerek yok.
İyi tamam tamam. Ben şunları dolaba dolduruyorum o zaman şunları.
Tamamdır kanka, sen bunları doldur. Bu enayiyi de bizim için çalıştırabilirsek çok güzel olur açıkçası.
Aynen aynen bak bunu çalıştırırız. Bir yanlış olursa kafasına çeker vururum vallahi bak.
Tabii ben sana güvenirim ya zaten. Ama burası da çok yıkık dökük. Baksana burada nasıl yaşayacağız ki?
Evet oğlum burada var ya gece uyuyamayız ben sana söyleyeyim ya.
Daha önce bunun e, zombi salgını ile ilgili bir kitap okumuştum biliyor musun? Kitapta aşının nasıl yapılacağı hakkında birazcık bilgim var.
Oğlum sen de ne zeki adamsın ha. Vallahi zeka küpüsün ha. Helal sana.
Kanka o kadar kitabı boşuna mı okudum ben ya? Eğer yeterli zaman ve yeterli malzemeleri bulabilirsek muhtemelen aşıyı yapıp dünyayı kurtarabilirim.
Hmm, oğlum tamam o zaman bak. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bir gece burada kalalım bu çocuk çalışsın bizim yeterli yemeği toplayalım. Ondan sonra biz buradan yavaş yavaş bu gecekondu mudur nedir buradan bu harabeden gideriz uzaklaşırız tamam mı? Sonra da buradan uzaklaşırız bir yerde gene bir ev yaparız bir şey yaparız. Sonra da artık aşıyı falan yapmaya başlarız olur mu?
Tamamdır kanka. Çok güzel gibi plan geliyor kulağıma şu anda.
Tamam. Tamamdır. O zaman ben gideyim. Bir şu baltamla birazcık ağaç mağaç keseyim tamam mı?
Odun modun yakarız burada ya.
Ee, birazcık odun falan toplayayım. İhtiyacımız olacak çünkü.
Tamamdır kanka, sana kolay gelsin. Ben de birazcık kitap okuyayım şuralarda.
Tamamdır.
Ay ay, Allah'tan yanıma birkaç kitap almıştım. Şunu şurada okuyayım bari. Aa şansa bak, bu zom burada bu kitapta da zombileri nasıl öldürebiliriz bunun hakkında bilgiler veriyor. Hmm, bakayım birazcık. Eğer ki baltayla kafalarını uçurursak bir daha canlanamayacağına dair söylentiler var. Ay Cesur hoş geldin.
Şey ek- ekmek aldım da.
Ekmek. Bu kadar kısa sürede yapabiliyor muydun ya?
Evet. E, hazır da ben biraz çalıştım siz gelmeden önce, o yüzden.
He anladım. Onu da istersen şuradaki raflara falan koyabilirsin.
Tamam.
Bu arada acıktıysan şöyle su var yanımda. E, süt var istersen.
Olur.
Al olsun.
Yani teşekkür ederim.
Rica ederim, hadi afiyet olsun. Ben şurada biraz kitap okuyorum. Biraz sessiz olursan çok sevinirim.
Tamam tamam.
Önemli bir kitaba benziyor çünkü. Ya. Bu zombiler e, nasıl durdurulur bunu hakkında birkaç yazı yazıyor.
Ya, çok kitap vardı da birazcığını atmıştım. İstiyorsan geri alabilirim.
Öyle mi? Bana getir ya kitap, ben severim kitap okumayı.
Hı hı.
Şöyle oturayım, o da bana birazcık kitap getirsin bakalım. Hmm, peki bu ilacı nasıl yapabilirim acaba? Bir ilaç yaparak dünyayı kurtarabilirim ama bu ilacı nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. Ama birazcık sayfayı çevireyim de. Aha! İşte ilacın nasıl yapıldığını buldum. Birazcık ökçe ağaç, birazcık meşe ağacı, birazcık kuşburnu, birazcık zombi derisi mi?
Onu nasıl alacağım ya? Neyse. Birazcık beton mu? Yani açıkçası pek inanmadım bu ilaca ama başka da çarem yok sanırsam. Neyse, ilaç kolay gibi duruyor aslında. Bu ilacı kolaylıkla yapabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşım da Emir'de zaten bayağı kuvvet var. O benim için ağaçları keser. Betonu da yaparız bir şekilde. Tamam tamam, bu ilacı yaparız. Ha, hoş geldin dostum.
Oğlum Ozan. Ozan problem büyük oğlum. A T V'de yakıt kalmamış. Şehre gidip benzin almamız gerekiyor.
A T V'de yakıt mı kalmamış?
Evet, benzin almamız gerekiyor. Acilen bak. Şimdi gitmezsek bir daha asla gidip alamayız yakıt.
Ama şehirden çok uzaktayız şu anda.
Şehirden uzaktayız ama oğlum gitmemiz lazım yani. Şimdi gitmezsek ya şimdi ya hiç. Zombiler iyice dolmaya başlayacak.
Bunu yapabilecek miyiz peki?
Yani yaparız. Ben tek de gidebilirim ama seni burada yalnız bırakmak istemiyorum.
Hayır hayır, ben seni tek göndermem zaten.
İstersen benimle gel.
Peki şu Cesur ne olacak?
Ben kitabı getirmiştim de.
Bir dakika ya Cesur. Bu çocuğu ne yapacağız?
Oğlum bunu bırak. Biz ne yapalım biliyor musun? Alalım biz gidelim yakıtımızı. Gelince de bakarız. Ölürse de ölsün. Bir şey olmaz oğlum. Ne olacak la?
Ama bu çocuk bayağı işimize yarar dostum. Tarlacı falan. Baksana adam saniyesinde ekmek yaptı bize.
Oğlum ne yapalım bak o zaman. Oğlum bunu aslında evet haklısın, korumamız lazım ama bilmiyorum ya.
İstersen benim elimdeki silahlardan bir tanesini ona vereyim. O da benim bizim yanımızda taşır.
Şey, ne konuşuyorsunuz?
Oğlum ihanet falan ederse bir saniye bir saniye dur ya sen. Ee, oğlum ihanet falan eder bizi falan vurur bak erzaklarımızı alır. Ben ben güvenmiyorum ama sen bilirsin. Yani zeki olan sensin oğlum, akıl küpü olan sensin.
Sanmıyorum. Zombiler varken bizi vuramaz. Bizi vurursa eğer gerizekalı hayatta kalamaz. Yani o kadar akıl vardır diye düşünüyorum.
Doğru doğru. Doğru diyorsun. Tamam o zaman biz bunu bırakalım. Ne yap biliyor musun? Sen şu pompalıyı verme de bak senin bir tane tak tak var ya.
Yok yok, pompalı benim, pompalı benim.
O tak takı ver. Bununla gitsin kendini korusun en azından.
Tamam tamam. Ee, Cesur. Şimdi sana benden bir tane silah vereceğim.
Efendim?
Maalesef A T V'mizde gaz kalmamış ve bunun için şehre gitmemiz gerekiyor. Sana ee, e, gelmek ister miydin bu arada? Bizimle şehre.
Eee, yok ya.
Yok istemiyor ya, istemiyor istemiyor.
İstemiyor musun gerçekten?
Ben korkuyorum.
Burada kalıp zombilerin istilasına mı ölmek istiyorsun? Silahsız bir şekilde, kendini savunamamak bir şekilde ha?
E, geleyim ya. Geleyim, geleyim.
Aferin Cesur, doğru karar verdin. Al dostum şu elimdekini. Heh, tamam. Emir hazırız biz.
Oğlum A T V iki kişilik ama nasıl bineceğiz üç kişi A T V'ye?
Oğlum o, o zaman bu çocuğu bırakmamız lazım. Silahı da boşuna verdik la.
Oğlum ben diyorum bırakalım diye bak silah kalsın onda tamam mı? Bak silah kalsın. Bu evde kendini savunur bak. Zombi mombi gelir buraya. Ya geleceğini sanmıyorum da bu ke- zombi falan gelirse kendini savunsun burada. Rahat rahat otursun burada. Ha, en azından silah olunca içi rahat olur. Biz de gidelim şu A- ATV'deki yakıt şehre kadar gitmemize kadar yeterli olacak mı onu da bilmiyorum ama gidelim, umarım yarı yolda bırakmaz bize. Gidelim benzinimizi alalım dönelim abi.
Tamam kanka, o zaman sen e, ayarla A T V'yi. Ben şu çocukla bir konuşayım geleyim.
Tamamdır tamamdır.
Cesur, e, küçük bir aksilik çıktı. E, A T V maalesef sadece iki kişiyi alabiliyor. Sana e, biz zaten silah vermiştik. Sen burayı savun bize, olur mu? Geri geldiğimizde zombilerle bulmayalım.
Kesinlikle. Tamam.
Tamam Cesur, hadi sana güveniyorum. Gel, geldim kanka, geldim geldim.
Hadi aslan parçası. Dikkat et.
Tamam kanka, hazırladım ben pompalıyı.
Hadi görüşürüz aslan parçası.
Tamam, tamam.
Kanka idareli kullan ya, yavaş yavaş gidelim. Hızlıca bitmesin.
Tamam, tamam, yavaş yavaş gidelim. Şöyle çok biraz da kestirme gitsem olur.
O ne oğlum, yukarıdan falan zombiler atlıyor. Bunlar Bu kadar türemiş mi?
Allah dikkat.
Tamam tamam öldürdüm onu, öldürdüm.
Dur dikkat et şunu. Takılmayayım şimdi ona. Tamam. Şöyle gidelim böyle biraz kestirme gideyim. Yolun ortasından gitmeme gerek yok şu anda. Zaten insan kalmadı şehirde.
Mermiyi bir yenileyim.
Bak bak sürünüyorlar etrafta oğlum.
Bak bebekler bile zombi olmuş ya.
Her tarafta sürünüyor. Oğlum neredeydi bu benzinci de ya? Her zaman gidiyorum ama o...
Sağdan sağdan yanlış gidiyorsun.
ama kafam karıştı şu anda. Nerede? Sağda mı?
Sağ sağ.
Aa orada lan hemen. Tamam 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 o orada.
Şuna bak, şehir darmadağın olmuş. Etrafta arabalar hep kaza yapmış.
Oğlum dur. Araba duruyor. Hadi oğlum hadi az daha.
Durmasın durmasın durmasın.
Az daha dayan. Hadi. Hadi oğlum çok az kaldı.
Dur ben ittireyim arkadan.
Önümüzde. Önümüzde.
Gel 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 gel.
Hah ittir.
Hadi oğlum.
İttir.
Hadi oğlum. Dayan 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 dayan.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Anam anam anam.
Yetiştik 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 yetiştik.
Hadi hadi hadi.
Benim kaykayım var. Çok korktum. Ben de geldim.
Cesur.
Lan sen niye geldin oğlum?
Kaykayım vardı. Bindim.
Biz sana evi kurt koru dedik ama.
Artık
Lan sen evde kal demedim mi lan ben?
Neyse neyse.
korktum.
Tamam hadi hadi hadi.
Oğlum kaykayla dönersin vallahi. Hiç alamam seni arabaya. Dur. O zaman bekle.
Allah tamam.
Tut A T V'yi, ben şunu bir yükleyeyim hemen şuraya.
Tamamdır kanka, savun Cesur savun.
Tamamdır. Tamamdır. Yüklüyorum hemen dolsun şunun benzin abi.
Bak Cesur bir tane geliyor oradan sürünerek, sana güveniyorum ona. Ben şöyle arkalara falan bakayım.
Benzin fullendi beyler. Hadi gidebiliriz. Hadi hadi hadi. hadi.
Tamam tamam kanka. Hadi çabuk.
Oğlum zombi geliyor. Zombi geliyor.
Oğlum atlıyorlar, Cesur'un üstüne atlıyorlar. Kurtar kurtar çocuğu kurtar.
Oğlum.
Geber geber geber. Seni adi pislik. Tamam tamam tamam. Kaçabilirsin şu an. Çabuk bin Cesur, kaykayını ver. Çabuk çabuk. Tamam hadi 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 gel. Hızlı hızlı hızlı.
Devam et devam et devam et devam et. Allah! Oğlum araba devrildi.
Kanka kaza yapma, burada da kaza yapma, gözünü seveyim.
Oğlum dur devam et devam et. Usta şoförüm oğlum bak bana şey yapma ha.
Tamam tamam hadi. Hadi bunu başarırız. Haydi oğlum çabuk çabuk hızlı.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum tamam. Yetiştik yetiştik yetiştik.
Oğlum geri döndüğümüzde geri döndüğümüzde evi zombiler basmamıştır inşallah.
Cesur dikkat et lan kendine. Oğlum bir şey olmaz ya bir şey olmaz. Orayı bulacak değiller. Bak zombi bir tane peşinde zombi.
Bak hala sürünerek geliyor arkamızdan.
Vallahi oğlum manyak ya zombiler. Vallahi oğlum nasıl oluyor bunlar? Nasıl yürüyorlar? Allah Allah.
Cesur sen de gel istersen ya, yanımda falan durursun. Şöyle gel. Şuradan birazcık zeytin alayım ben. Yanımızda vardı. Tamam şunları alayım, Allah Allah. Tamam Cesur bir tane sende bir şey yaptım. Gel gel bir tane sende bir şey yaptım. Gel o ne o ne o ne? Sık sık sık. Ölsün ölsün. Pislik adi pislik seni. Buraya kadar gelmişler. Bak bir tane daha var, bir tane daha var. Şunu da öldür. Sen geber. Sizi adi pislikler. Emir Emir çabuk gel.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Oğlum ta buraya kadar gelmiş zombiler ya.
Zombi mi gelmiş? Daha var mı lan?
Orada da var. Orada da var.
Baksana tam yemek yapıyordum bir anda.
Onu da öldür, onu da öldür. Lan ne oldu? Sözünü kestim.
Bir anda özüme doğru gelmeye başlar. Cesur beni kurtardı oğlum.
İyi oğlum o zaman biz bu bu çocuğa güvenebiliriz herhalde ya. Seni madem kurtarmış.
Evet evet. Artık bizden biri sayılır neredeyse.
İyi tamam o zaman. Bu aramızdan biri o zaman artık.
Baksana.
İyi tamam bu çocuğa güvenebiliriz. Yetenekli de işimize de yarayacak. Tamamdır o zaman. Bu çocuğa daha iyi davranalım artık.
Tamam tamam. Sen bir konuş istersen, gönlünü al çocuğun, o kadar kızdın.
Lan Aslan şşt kardeşim.
Efendim, efendim abi.
Birader kusura bakma ya. Sana biraz kaba davrandık. İyi çocukmuşsun aslında kusura bakma.
Yo- Yok abi, sıkıntı yok.
Mazur gör kardeşim.
Neyse beyler, e, aramızdaki darlık geçtiğine göre e, şu yemekleri size vereyim.
Abi, hı, alayım.
Al Cesur sen de kalk ha.
Tamamdır oğlum.
Vallahi çok acıktım ya.
Al al.
Ver bakayım. Oh mis gibi de yapmışsın vallahi.
Hadi afiyet olsun. Ben de yiyeyim şurada.
Eline sağlık vallahi mis gibi olmuş. Gelin oturalım ya eve.
Gel gel evde oturalım ya.
Gerçi oturacak yer yok ama.
Size bir şey anlatabilir miyim?
Tabi tabi gel anlat.
Ya, benim bir tane arkadaşım var da kaybettim onu. Onu arayabilir.
Nerede kaybettin? Şehirde mi kaybettin?
Vefat mı etti arkadaşın?
Yok abi, ismi Melih.
Melih mi?
Evet.
Bu arkadaşının bir özelliği var mı?
Vefat mı etti yoksa kay kayboldu. Hangisi?
Efendim abi?
Vefat mı etti yoksa şehirde mi kayıp oldu?
Şehirde kayboldu. Evde falan saklanıyordu daha önce. Bakabilir miyiz bir?
Tamam, ölmediğine emin misin peki onun?
Eminim ya. Çok yetenekli bir çocuk o da.
Tamamdır. O zaman gidelim o çocuğu bir kontrol edelim. O çocuğu da bir bulalım. Yetenekliyse onu da ekibimize katalım. Bir kişi de aramıza eklenmiş olur.
Tamam abi.
Evet, aslında şu anda ekibimize bir teknolojiden anlayan bir tane insan lazım. Oğlum bu zombiler bizi bir rahat bırakmayacak mı ya? Gelin öldürelim şunları.
Abi burayı da buldular. Bak buradan da buradan da en yakın zamanda kaçmamız lazım.
Gel gel gel.
Bunun. Bak bak bir tane daha sürünüyor.
Evet, keşfetmeye başladılar biz artık.
Öl, öl lan. Öl.
Öldür şunları.
Hah, yatın bakayım tamam.
Şey,
En yakın zamanda
Der sizi.
benim arkadaşım teknoloji, teknolojiyi de okuyordu.
buradan kaçmamız lazım vallahi ya.
Teknoloji mi okuyordu?
Evet.
İyi oğlum iyi, iyi.
Emir, bu çocuğu acilen bulmamız lazım.
Tamam o zaman o zaman o çocuk zombilere yem olmadan bence en yakın zamanda gidebileceğimiz en yakın zamanda gidelim o çocuğu bulalım o zaman. Şunu arkadaşlar kurtaralım.
Atlayalım gidelim bence hemen şu anda.
Hemen gidelim mi?
Evet, hemen gidelim.
Tamam o zaman ne yapalım? Cesur'la mı? Cesur'la sen git istiyorsan ben evde kalabilirim. Çünkü burayı benim savunmam lazım.
Tamam, sen burayı savun.
A T V'de iki tek Cesur çocuğu tanıyor. Siz ikiniz gidin o zaman.
Tamam Cesur, atla arkama. Hadi Emir, görüşürüz, kaçtık biz.
Hadi görüşürüz kardeşim. Dikkat edin kendinize. Burası benden.
Tamamdır, Allah'a emanet.
Emir şarjörün var değil mi?
Oğlum süremiyorum ya. Baksana yerler sel oldu, süremiyorum arabayı. Şöyle yukarılarda.
Aa!
Allah! Sık sık Cesur, öldür öldür öldür. Tamam tamam, o daha yakalayamaz bizi. Şöyle yukarılardan doğru gideyim, oralar sel değil.
Şey,
Allah. Tamam oğlum, kaç kaç, hala geliyor bak ya arkamızdan. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Cesur nasıl bir evdeydi bu arkadaşın?
lüks evdi böyle.
Burası mı?
Evet.
Öyle mi? Gel gel bulalım. Ki kimseler var mı? Merhaba. Cesur silahını eline.
Melih. Melih burada mısın?
Ses sanırım artık burada değil.
Melih.
Üzücü bir haber olacak ama sanırsam artık burada değil.
Melih.
Evet, maalesef burada değil Cesur. Tüm odalara baktık ama yok.
Ya
Neyse gel Emir'in yanına geri dönelim. Buluruz tekrardan, tekrar geliriz.
o ölmedi biliyorum.
Tamam, tekrardan bakarız, sakin ol. Aa, sel de gitti ya. Evde biraz vakit geçirmiş olmayız. Neyse Cesur, Emir'in yanına geri dönmeliyiz artık. Yani yapacak bir şey yok. Melih'i de daha sonra kurtarırız. O, oo, burada çok zaman.
Tamam.
O, o ne lan? O ne? Çocuğu yiyorlar.
Yardım edin.
Çocuğu yiyorlar.